Uçan balon Efe? Rüya bak, Efe istemiyor. Sen neden istiyorsun teyzeciğim? Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Ne oldu? Hadi yarışın, koşun bakayım, en önce kim gidecek? Belki ona balon veririm. Acaba kime versem? Vermiyorum, vermiyorum. Vermiyorum. Gelin buraya. <laughs> Gelin buraya. Efe ne yapıyorsun? Rüya sen ne yapıyorsun? Gel. Moru alma sakın. Rüya aldı. Allah, yürüyün hadi, yürüyün gidelim. Koşun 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 koşun. Koşun, balonları aldık. Koşun koşun koşun. E bendeki balonu kim alacak? Bendeki balonu kim alacak? Balon şenliği, arabaya sığacak mı bunlar? E bari moru da alsaydınız keşke. Koş al, koş al, moru da gel. Yürü sen de koş gel. <laughs> Efe balon adam oldu. Ya balon adam oldu. Evde o zaman balon şenliği yapacaksın. Baksana balon adam oldu. Rüya nasıl taşıyacak hepsini? Efe taşıyamaz ki. Rüya taşı bakayım. <laughs> Dikkat edin, durun. Eve gidene kadar beraber taşıyın. Kaşıdım. Ver, vazgeçtim. Bütün balonlar benim oldu. Ay Efe küstü. Efe tamam, şaka yaptım. Gel gel. Efe o Rüyanın, bırak anneciğim. Bak al al, seninkiler burada. Hadi yürüyün inelim artık. Ay düştü balonun.
Ben sadece bunu
Rüya moru da aldı. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Dikkat edin. Rüya balon kafa oldu. Hadi gidelim. <laughs>